<clears throat> Günaydın arkadaşlar. Şu anda saatlerimiz sabaha karşı beş. Ee, Akgünler firmasına ait bir Roro gemisi arkadaşlar. Girne'den kalktık. Taşucu'na gidiyoruz. Tabii bu e, dönüşte aslında deniz otobüsü istedik ama deniz otobüsleri maalesef şu anda iptal olduğu için bu gemiye kalmak zorunda kaldık. Biraz daha uzun sürüyor, meşa- meşakkatli sürüyor. Ama bakın insanlar yerlerde yatıyor. Ki ben de yattım yani. Ee, toplamda sekiz saat deniyor. Şu anda yolculuk başlayalı beş buçuk saat oldu. Ee, artık Girne hiçbir şey görünmüyor. Ama Türk tarafına gelmişiz. Taşucu'nun ışıkları yavaş yavaş görünmeye başladı. E, tırları görüyorsunuz arkadaşlar. Burası iki katlı bir tır parkı. Yani alt katta da bir tır e, filosu var. Bu ikinci kat burası. Gemi dört katlı, beş katlı hatta. <clears throat> Bayağı büyük ve büyük, güzel bir gemi. Yani yeni bir gemi. Evet, burası da motor bölüğü. Oldukça sıcak.
<clears throat> Evet. Işıklarımız görünüyor buradan da. Daha mesafemiz var. Taşucu'nun da e, şu anda ben ufaktan ufağa görüyorum. Ama yaklaşık iki saat üç saatten önce varamayız. Bakın insanlar dışarılarda yatıyorlar. Hava sıcaklığı yirmi altı yirmi yedi derece olduğu için dışarıda uyunabiliyor. Evet. Yani ben de şaka maka dört saat uyumuşum. Evet, doğa yolumuz var. Ada, e, geminin e, şey tarafları da var arkadaşlar. Yani küçük odacıkları da var. Kabin diyorlar. Kabinleri de e, bilet satılırken ayrıca a-, ayrıyetten kabin diye de satılıyormuş. Ben onu görmedim. Görseydim vallahi kabinleri alırdım. Yani kabinleri de neredeyse bir artı bir bir oda şeklinde. İçinde e, kliması var. İçinde tuvaleti var. Duşu var. Bir de yatağı var. Böyle bir ortamda güzel giderdi ama daha açılır açılmaz tükeniyormuş arkadaşlar. O yüzden şansımız olmadı. Zaten çok rahatsız edici bir durum da yok yani. Ben gemi, gemi çok eski falan değil. Gayet güzel, temiz de bakmışlar. Ve yeni bir gemi arkadaşlar. Evet, buradan şimdi Taşucu'na indikten sonra Antalya'ya doğru devam edeceğiz. Taşucu'nda aracımız bizi bekliyor. Oradan da Antalya, İzmir istikametine gidip bu, e, seyahatimizi sonlandıracağız.
<clears throat> Evet, şu anda köprü üstündeyiz. Kaptan bölümü yani. Tabii şu anda karanlık olduğu için bir şey göremiyoruz da. Evet, ışığımız yanıyor. Seyir halinde olduğumuzu gösteren ışık. Evet, burası da Kaptan Köşkü. Hava aydınlanınca sanırım varacağız. Şu anda pek bir şey görünmüyor. Evet, günaydın arkadaşlar. Sabah altı suları şu anda. Gün doğuyor. Akdeniz'in üzerinden. Kıbrıs artık çok gerilerde ve Taşucu'na gelmek üzereyiz. Gemiyi de böylece göstereyim dedim. Filikalar burada. Evet, Kaptan Köşkü. Burası. Bak, buraya helikopter alanı yapmışlar. Bu kadarcık yere sığabilir mi acaba? Sığıyor herhalde.
Evet, manzara çok güzel. Ve bu tarafta da Taşucu'nun artık Torosları görünüyor. Evet, Taşucu da ta şurada arkadaşlar. Yaklaşık yarım saat bir yolumuz var. Yani fazla bir şey kalmadı. Hmm, arkamızdan da bir gemi geliyor. Biz iki gemi çıktık zaten. Filo gemicilik vardı. Bizimki de. Ay bizimki neydi ya, unuttum ismini. Akgünler. Akgünler Denizcilik. İki gemi çıktık. Böyle arka arkaya geliyoruz işte. Aa, Kıbrıs görünüyor. Görünüyor vallahi, hava çok temiz olduğu için. Bakın işte gördüğünüz gibi Kıbrıs bu. Çok uzak değil mi? Evet, yakınlaştırdım böyle. Kıbrıs göründü. Çok büyük ama ada. Şuradan bir kere daha yakınlaştırayım. Bakın. Şurası en uç tarafı Dipkarpaz bölgesiydi. Ve böyle Lapta'ya doğru gidiyor işte. Çok güzel. Evet, güneşi bir kere daha göreceğiz. Şu anda çok güzel bir görüntü var. Sabahın altısında Taşucu'nda. Evet, giderken şu adanın arka tarafından geçmiştik. Şimdi açıktan geliyoruz. Şu adacık. Deniz otobüsünden gelirken çekmiştim. Evet, çok güzel bir manzara.
Hem çekiyorum, yani hem video çekiyorum hem fotoğraf çekiyorum. Evet, güneşi tekrardan birazdan göreceğiz tekrardan. Sabah güneşi. Evet, bugün Doğu Akdeniz tarafları yağışlı arkadaşlar. Ee, Adana, A- Antep, Hatay, işte gördüğünüz bulutlar da onların yağış bulutu. Batı tarafında bir şey yok. Soğuk hava geçti. Hava şu an ılık, güzel bir hava var. Evet, gemimizin kaptan köşkü burası. Evet, böyle güzel bir sabah diliyorum. Yol boyunca da çekimlerimiz devam edecek. Şimdilik görüşmek üzere.